Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. İlk öncelikle arkadaşlar müziğimiz buradan N C S e, açalım bunu, telif yememek için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, Allah, bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar bunu ben e, yeni aldım, yani daha yeni, çok yeni, iki gün oldu. Hiç açmadım ama. Şimdi açıyoruz birlikte. Arkadaşlar umarım şu Type-C'lerdendir, yani kalın uçlu şarjı vardır. İnce uçlardan bizde çok kısalardan var. Type-C var genelde. Şöyle açalım. Bir dakika, açamadım. Bu ne? Bakalım. Lan. Aha, batarya düştü. Şöyle sanırım bundan da oynayabiliyoruz arkadaşımızla. Bunu arkadaşlar internette gördüğüm kadarıyla televizyon şura şunu şurayı şurada bir yer olması lazım bunda. Ona takıyoruz. Bu ikisini de televizyondaki ses ve giriş ses ve video yerine takıyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl olan sanırım bu yedek batarya, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada kapatma açma tuşu mu? Bakayım. Evet, on off yazmıyor. Ya Type-C koysalar çok güzel olurdu. Buradan arkadaşlar yapıyoruz sanırım. Buraya yani bağlıyoruz. Şu siyah yere. Neyse. Ee, şurada şöyle bir yer var. Aa, vol. Vol yazıyor. Vol ne? Ses. Ses açıp açıp kapatma sanırım. Neyse, çalıştırmayı deneyelim. Bastım. Batarya yedek değil mi? Ya bunun bataryası yok. Yedek batarya sandık. Bakın çalıştı. Şöyle. Şuradaki vol'u deneyeceğim. Ses gelmiyor. Evet, ses açmaymış. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru kısılıyor, yukarı doğru sesi açılıyor. Ses de gayet yeterli. Hoparlör de şurada. Başka cihazımızda bir özellik bulunmuyor. Şimdi arkadaşlar en popüler oyuna gireceğim. Evet, evet o, evet, evet. Mario arkadaşlar. Ve bir saniye şunun kutusunu da kapatayım. Şimdi arkadaşlar Mario'ya gireceğim de ilk önce şunu ayarlayayım. Ee, dur arkadaşlar, şunu göstermem. Yukarıda Çince var, İngilizce. Biz arkadaşlar İngilizce'den oynuyoruz. Buradan arkadaşlar buna bakın şimdi. Burada dört yüz tane oyunumuz var. Şu ortadaki R tuşuna bastığımızda sıfırlanıyor. Şuraya geçiyoruz. Gene menüye geçiyoruz. Buradan start'a basıp ilk de zaten Mario var. Buna bastık. Ben arkadaşlar çift player seçeceğim. Şöyle şu şekilde bir daha start'a basıyoruz. Bunda öleceğim direkt şuradaki mantara. Tamam. Şimdi arkadaşlar oynamamı izleyebilirsiniz. Şöyle. Efendim. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz. Şu alt tuşu zıplama. Aha mantar. Arkadaşlar bunda uçak oyunu gibi şeyler var mı bilmiyorum. Tetris var mı acaba? Dur. Tetris'e de bakacağız. Geçtim bölüme. Şunu al. Aha çiçek. Aldım, ne oldu? Rengim kırmızı oldu. Lan. Ana. Dilan Polat oldum. Şunları. Aha. Yaptım. Minnak oldum gene, minnak. Aga be. Arkadaşlar şimdi de bundan oynuyoruz.
Bilerek yenildim. Şaka şaka, gerçekten yenildim ama bu sefer yanlışlıkla. Hiç uğraşmayacağım. Ya da dur, şuradaki aga be geri dönemiyoruz.
Be strong to hold the powers of the sun.
Dilan Bolat. Yallah.
To dream,
Money money money. Money.
in strength now I'm the only one.
Oğlum üstüme atladı lan. Mario. Luigi'ydi sanırım öbür koldan oynadım. Oğlum saniyesinde mi öldürürüm lan? Mario game over. Bakayım öbürü de Luigi miydi? Yazması lazım. Luigi evet, bakın. Şurada yazıyor. Şu köşede, sağ köşede. Sol sağ bilmiyorum tam. Sol köşe sanırım. Evet. Başka bir oyuna girelim yoksa ben... Bakın Luigi game over. Arkadaşlar oyundan çıkmak için herhangi bir tuş bulunmuyor. O yüzden menü tuşuna basıyoruz. Buradan İngilizceye ve Çince de oynayabilirsiniz de yani Çinler oynar ona. İngilizce daha güzel. Arkadaşlar Tetris olması lazım. İnternette gördüm. yüz otuzlardaydı. Aa, şöyle de gidiyor. Spider-Man. Dur ona da bakacağız şimdi. Aha buldum. Tetris. Tetris iki. En zor level. Hem. M. Hem. Oğlum biz bunu oynayamayız yani, çık çık. Araba yarışı var mı? Araba yarışı. Ondan önce de bir Spider-Man'a bakalım. Spider. Uuu dostum. Çok havalı. Style. Aa. Ne yapıyoruz şimdi? Aha attım. Ne oldu şimdi? A atıyorum başka. Heh, ateş ediyorum. Ya Can var, bir de Emily var. Oğlum çok iyi lan bu.
Ama kolaymış. Bu bitirilir bu arada. Ateş et. Sen mi ateş et? Watcha. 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 Oğlum yetişemiyorum.
Pain I felt is paid for.
Watcha. Ateş etme. Ya öldüm. Aga be. Arkada. Dur şimdi ekrandan oynamayacağım. Kameradan. Allah. Yetmedi tamam. Uy canımız full. Çok iyi.
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
Bitti. Dur in aşağı. İn in, in aşağı. Bırak. Allah çıkamadık. Hayır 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 hayır. He? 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 Canımız full. İyi gidiyoruz.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you
Burayı da yaptık. Şimdik.
must conclude.
Al sana. Hayır hayır hayır. Tamam Hacı Bekir. Lokumu. Asana bombe. Bir dakika arkadaşlar. Alo arkadaşlar devam ediyoruz. Anne dur. Arkadaşlar bölümü geç. Oğlum bu ne lan, yukarıda çok hızlı. Arkadaşlar yukarıdakini gördünüz mü? Çok hızlı gitti. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Ananı. Geç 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 oradan geç. Aga be yukarıdakine denk geldi. Şöyle atayım. Oğlum A bırakması çok sıkıntı. Oh. Geç abim abim geç.
Bombe. Aa, çok hızlı lan. Gelecek şimdi. Aa, o yaptım. Bombe. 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 Hadi oğlum, ikinci bölümü de bitiriyoruz la. Bombe. Oha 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 oha. Bitti mi la? Yaptık la. Sanırım. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ama ondan önce arkadaşlar şunun adresi göstermek zorundayım. Çünkü arkadaşlar telif görmüş olduğunuz gibi siz de dinleyebilirsiniz. Eğer YouTuber'sanız e, kullanabilirsiniz. Güzel. Sevdim. Almanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.